Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bugünlerde biraz hayatım ağırlaştı, böyle çok yavaş hareket ediyorum. Daha sağlıklı olduğumda daha hızlı hareket edeceğim inşallah. İğne oyaları bırakayım şuraya. Belki birinin işini görür. Yakından alacağım. Kumbarama bir daha eklemiş olacağım. Şöyle güzel alamadım mı ne? Evet, alındı. Şöyle örneği bu. Ben iğne oyalarını çok fazla anlatamıyorum çünkü iğne oyası bilmiyorum ben. Diğeri de şöyle. Benim çok fazla aşırı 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 yemenim vardı. Daha önce de söylemiştim, iki yüz ellinin üstünde yemenim vardı. Dağıttım oraya buraya. Herkese hediye etmeyi de seviyorum zaten. Şey vardı. Bir yemeni sandığım vardı benim, mücre derler. O doluydu. O kadar daha dışarıda vardı. Ama ben onu birisine verdim. O sandığı. Yemenileri dağıttıkça onu veresim geldi birine. Kaldırdım yemenileri ortadan. Oh, şimdi o gün, yani bugünlerde birazcık şey ondan olsun istiyorum. Annemle de konuşuyoruz. Çok uzun zamandır dağıttım dağıttım ama yok oradan hediye geldi, buradan hediye geldi. Yok şunu sevdim yaptırdım, bunu sevdim yaptırdım. Yemenleri görünce dayanamıyorum. Renklerine dayanamayıp alıyorum, yaptırıyorum kenarına. E yine bir sürü oldu. Saymadım hiç, bilmiyorum ne kadar da. Yine böyle bir şey, o mücreye, yemeni sandığına ihtiyaç duyuyorum. Bir de o görüntüyü özledim herhalde. O yüzden bir alasım var ama bakalım ya nasip. Görünmüştür herhalde bu kadarı. Işık yansıyor, ışık. Yetsin bakalım bu kadar. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.